O kadarını bilmiyorum. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada Mekkeli müşriklere iman etmelerini söylediği zaman Mekkeli müşriklerden iman eden oldu, iman etmeyen de oldu. Bu Mekkeli müşrikler kıymetli kardeşlerim ne yaptılar? Efendimiz'e sıkıntı verdiler. Resulullah en son baktı olmayacak. Ne yaptı kıymetli Müslümanlar? Arkadakiler duyuyorlar mı? Şöyle öne doğru gelsinler bence. Şöyle duyuyorlar mı arkadakiler?
Duyuyoruz hocam, ben duyuyorum. Duyuyoruz hocam.
Ne yaptılar kıymetli Müslümanlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Mesud'la birlikte Taif'e gitti. Taif'te ne oldu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Taif neresi? Annesinin memleketi. <laughs> Peygamberimizin annesi Amine oralı. Taif'te dedi acaba anne tarafından Müslüman olmak isteyen var mı diye onunla gitti ama Taifler Mekkeli müşriklerden korktukları için, çok güçlü kuvvetli oldukları için Mekkeli müşrikler onların korkusuna Efendimiz'i Taiflerin gençlerine taşlattılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taşlandı ve Taif'te Müslüman olmadılar. Buraya geldi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'la birlikte kıymetli Müslümanlar buraya geldi. Abdullah bin Mesud'a bir çizgi çizdi. Dedi ki Abdullah, buradan sonrasını geçme. Zarar dokunur. Abdullah bin Mesud uzakta bekledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya geldi ve burada bir rivayete göre Mardin Nusaybin cinleri, Mardin Nusaybin cinleri bir rivayete göre burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile buluştular. Efendimiz bunu daha sonra dile getirecek. Ben buraya gelirim, cinlere Kur'an-ı Kerim okurum, onlardan iman eden olur, iman etmeyen olmaz. İman eden olur, iman etmeyen de olabiliyor diye söylüyor daha sonrasında Efendimiz kıymetli kardeşlerim. Nitekim buraya geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cinlere Kur'an-ı Kerim okudu. Ve bu Kur'an'ın karşılığında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iman edenler oldu, iman etmeyenler oldu. Abdullah bin Mesud'dan rivayetle biz ondan anlıyoruz ki Abdullah bin Mesud diyor ki çok kuvvetli bir ses yükseldi burada. Resulullah geldi birazdan. Ben korktum. Biraz böyle Resulullah acaba bir şey mi oldu diye. Sonrasında Resulullah'a sordum. Ya Resulullah, bu ses nedir? Ben Abdullah, ben buraya gelirim, Kur'an-ı Kerim okurum cinlere. Cinlerden Müslümanlar Müslüman olan olur, iman eden olur, iman etmeyen olmaz. İşte iman edenlerle iman etmeyenler arasında çıkan tartışmanın sesidir o diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belirtiyor kıymetli kardeşlerim. Buradaki Mescid-i Cin'in yapılmasının nedeni de budur kıymetli Müslümanlar. Peki buradan çıkarılacak ders nedir? Buradan çıkarılacak ders şudur kıymetli kardeşlerim. Resulullah'a buradaki Mekkeli müşrikler iman etmediler.
Taif'e gitti, taşlandı. Orada da iman etmediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a burada cinler iman ettiler. Burada şu mesajı anlayacağız. Ey insanlar, siz Resulullah'a iman etseniz de etmeseniz de Resulullah Muhammedur Resulullah'tır. Allah'ın kulu ve elçisidir. Sizler iman etmezseniz cinler var. Cinler de iman etmezse melaikeler var. Allah'ın kulu sahipsiz değil. İşte kıymetli kardeşlerim, burada Mescid-i Cin'de biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a imanımızı şöyle tazeliyoruz. İmanımızı kuvvetlendiriyoruz. Resulullah'ın bize ihtiyacı yok. Bizim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ihtiyacımız var. İnsanlar, Allah bize bu mesajı veriyor burada. İnsanlar Resulullah'a iman etseler de etmeseler de cinler var, melaikeler var. Onlar iman ediyorlar. Ey insanlar, peki siz, siz ne olacaksınız? Daha iman etmeyecek misiniz? İmanınızı tazelemeyecek misiniz? Resulullah'a sevginizi, muhabbetinizi nasıl göstereceksiniz? Haydi bakalım diye bugün bu Mescid-i Cin bu dersi bizlere veriyor kıymetli Müslümanlar. Haydi diyor, siz misiniz Resulullah'ın ümmeti? Gösterin o zaman. Hayatınızla, yaşantınızla ümmet olma şuurunu gösterin diye bu Mescid-i Cin şu anda yirmi birinci yüzyılda da dahi bizlere bunu haykırıyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak ders çıkartanlardan eylesin inşallah.
Amin.
Kıymetli Müslümanlar, Resulullah sahipsiz değildi elbette. Birçok imtihandan geçti ama evet, bu imtihanın karşılığı elbette cennette mükafattır. Bu imtihanın karşılığı Muhammed'in ümmeti olmaktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kainatın efendisi, Cenab-ı Hakk'ın en sevdiği Habibi olmasına rağmen dünyada bu kadar ağır imtihanlar çekti. Peki biz imtihanımızı çekerken ne diyoruz? Ya Rabbi bu da mı benim başıma gelecekti? Hemen isyana başlıyoruz. Ya Rabbi neden bu bana geldi? Neden onu o su var da benim buyum yok vesaire vesaire diye Allah muhafaza eylesin. Allah'a isyan eder durumdayız. Ya Allah'ın en sevdiği Resulü, şu kainat onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış. Mekke'den çıkarılmış. Taif'te taşlanılmış. Burada cinler iman etmiş ya. O kadar ağır imtihanlar çekmiş. Sen kimsin de imtihan çekmeyeceksin? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginiz daha güzel ameller işleyeceksiniz diye sizleri imtihan etmek için hayatı da ölümü de yaratan odur diyor Cenab-ı Hak. Evet, bizler bu dünyaya imtihan için gelmişiz. İmtihanımızı yaşayacağız. İmtihan olmasaydı Resulullah yaşatmazdı Cenab-ı Hak. Resulullah bu kadar ağır imtihanların içerisinden geçmiş. Bizler kimiz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çektiği şu imtihan dünyasında imtihan olunmayacağız. Rabbim imtihanımızı kolay kılsın inşallah.
Amin.
Rabbim Resulullah'a imanımızı kuvvetli kılsın. Şöyle bir imanlarımızı tazeleyelim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
İllallah Muhammeden Resulullah.
Haydi bakalım.